Marmara Birlik zeytin.
SİDNEY treni niye beni işe almıyor ya? Hı?
Bunun şerefine sucuk aldım. <laughs>
Türk evi. Bir girelim mi?
Duydunuz sesi. Bunu da şey yaparız artık. Buzluğa atarız. beş parça, yedi parça, on parçaya böleriz. Tıkım tıkım yeriz diye düşündüm. Abi bunun daha ucuz yok mu dedim. Böyle acındırıyorum ki babam para yollasın. <laughs> Bana.
On beş.
Canımız sağ olsun mu? Tabii ki olsun. Çaysız, kahvesiz, zeytinsiz ve salçasız ve turşusuz ve sucuksuz ve cezvesiz. Olur muydu? Olurdu.
Tersini yaptım. Bence gayet oluyor.
Cezve ise cezve, sucuksa sucuk.
Lidcombe, Auburn, Clive, Granville, Paris Park and Parramatta.
Biz Auburn'a gidiyoruz.
The train on platform one goes to City Circle via Town Hall. Then Strathfield, Oval, Clive, Granville, Paris Park and Parramatta.
SİDNEY treni niye beni işe almıyor ya? Hı? Alsa ya. Belki daha iyi bir yere alacaktır. Kebap House. Türk Dayanışma Derneği, Türk Evi. Bir girelim mi bakalım ne varmış? Vallahi ne yaptıklarını tam ben de anlamadım. on yıl önceden bir şey veriyormuş Avustralya devleti. Ee, bütçe falan veriyormuş işte dağıtmak sosyal yardım için ama şu an o da yokmuş. İşte böyle bir şey istiyorum falan zannettiler galiba. Sağ olsun biri anlayışlı ve iyi konuşuyordu. O işte abisinin kebapçı dükkanı varmış. Numarasını verdi Anıl için. Teşekkür ediyoruz. Çok iyi bir modda gelmiştim. İşten de böyle güzel güzel keyifli çıktım. Yemin ederim modum düştü yani. Hani diyor ki öncesinde ya diyor bir kız geldi. Dedim acıdım buna. Bu kebapçılar da rezillik çekmesin. Buna başka bir iş bulduk. Sonra işte başka biri gelmiş. Büyük ihtimalle eğitimde. Türkiye'nin onu buraya eğitime gönderdiği biri.
İşte hiç de haber vermediler. Kendileri kalacak yer ayarlamışlar. Benim hanım da hastaydı, gelseler. Ya hani iyilik yapıyor güya ama onda bile böyle bakıcı gibi. Evet, Gelibolu Camisi. Burada zaten Türklerle ilgili ne varsa ismi Gelibolu. Gelibolu Fitness Salonu. Ee, ilk defa o zamanlarki ev arkadaşım Esra'nın ailesinin yanına gittiğimde Almanya'ya, işte böyle kardeşi oynamak için mi ne camiye gidiyorum demişti. Çok garibime gitmişti. Yani burada daha çok, burada demeyeyim, genel olarak gurbetçilerde cami Türkler için bir sosyalleşme alanı olduğu için e, bu Türkiye'deki bizlere biraz garip gelebiliyor. O yüzden fitness salonu vesaire var hemen caminin yanında. Geçen bir turşu aldık, tatlıydı, Anıl beğenmedi. Bugün nohut pişirdim. Ee, o yüzden bir turşu denemesi daha yapacağız. Bakalım bakalım. Duydunuz sesi. Şimdi şeker yazmıyordu. Hindistan'da yapılmış da. <laughs> Ha, kıtır kıtır değil. Beğenmedim. Selamlar. İş çıkışı Türk Market'e gittim. Instagram zaten bunları paylaşıyorum. O yüzden beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. <laughs> Şimdi neler aldım? Ee, biraz uzak olduğu için biraz toplu almaya çalıştım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Canım Türk kahvesi çektiği için e, bunu almak için biraz daha erken gittim. Normalde çayımız biraz daha idare edebilirdi. Bir tane Türk kahvesi aldım. Bunların fiyatlarını da söyleyeyim mi? Bakayım, bu değil. Bir yere koymuştum. Hı, Türk kahvesi dokuz olması lazım. Galiba öyleydi. Evet, dokuz. Ondan sonra ta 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 kuru fasulye. Çünkü geçen annemle konuşuyorduk. Kuru fasulye muhabbet döndü. Sonra gidip nohut aldık. <laughs> Nohut pişirdik. E, fasulyeyi bulamamıştık galiba o zaman. Belki biraz daha arasak bulurduk ama hazır varken aldım. Bir de fena değildi bence fiyatı. Sanırım beş ya da beş buçuk olması lazım bunun. Bu arada Kanada üretimiymiş. Yani Türk markete gidiyoruz ama sonuçta oralarda da var. Şimdi bir tane de şey aldım, salça aldım. Bu salça yedi yüz gram ve dört buçuk dolar, tamam mı? Ama normal Aldi'de de iki dolara görmüştük sanırım. Tam gramajını bilmiyorum. Onu denemek istiyorum aslında.
Ee, ama olur da onu beğenmezsek sadece salça için oraya gitmeyelim diye belki Aldi'dekiyle bunu karıştırabilirim diye düşündüm. Ne kadar çok açıkladım. Belki fikir olur diye. Onun dışında dokuz yetmişe şu acı biber salçasını aldım Öncü'nün. Ee, normal biber salçası çok kullanmıyorum ama nohut biraz az tatlı geldi. Belki böyle güzel salçalarla tatlandırabiliriz diye düşündüm. Fasulyeyi de özellikle. Ta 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 tarhana aldım. Kesinlikle beğeneceğimi düşünmüyorum. Ama baharatla bilmem neyle güzel olabilir diye düşünüyorum. Anıl arkada ağız burun kıvırıyor ama bence çorba yapmak için çok hızlı ve pratik bir şey. Ben zaten Türkiye'de sadece tarhana yapıyordum bir ara diyebilirim. Evet. Üşenmezsem mercimek yapıyordum. Başka da zaten çorba şeyim yok. Literatürüm çok dar çorba konusunda. Neyse, tadı biraz benzese baharatlı halledebiliriz diye düşünüyorum ve salçayla. Onun dışında turşu. Şimdi turşu oradan taşımak için çok ağır bir şey bence ve çok da ucuz değildi. beş dolar falandı böyle turşular. Bu dört buçuk sanırım. O yüzden salatalık almadım. Yani bence geçen aldığımız Hintli turşu fena değildi. Taşımak istemedim. O yüzden böyle biber turşusu aldım. Niye burun kıvırıyorsun? Tantuni yaparsan bence güzel olabilir. Ay, tantuni deyince bile direkt ağzım sulandı. Neyse, öyle şeyler de güzel olur ve uzun gider diye düşündüm. Ta oradan buraya öyle turşu. Aha. Taşımak istemedim. Ondan sonra zeytin. Ee, bu zeytini geçen daha ucuz aldık diye hatırlıyorum ama yediydi bu. Geçen zeytin almamı istememişti Anıl. Ama bence burada zeytin pahalı bir şey. Şöyle küçük soslu şeylerde satıyorlar ve üç dolara geliyor. O yüzden bu dört yüz gram zeytin bence çok mantıklı değil mi? Yani. Ve bunu biz güzel sosluyoruz. Ee, şeyle falan. Ne? Çevireyim mi? Marmara Birlik zeytin. Ay anam. Allah kahretmesin ya. Sandviç şey olmuş. Bir şey olmaz. Ben bunu düzeltirim sana. Evet, geliyorum. No no no, mutfağımızı çekme. <laughs> Tamam. Şimdi bu çantamızda bir şey kalmadı. Devam edelim. Çay aldım. Bu on beş dolar. Filiz. Babamın favorisi bu olduğu için babamın tiryakiliğine ve zevkine güvendiğim için bunu aldım. Bir daha bir daha gitmeyeyim, en önemli şey çay diye iki paket aldım. Çünkü neden almayayım?
Ondan sonra. Ve en gerekli şey kısırlık bulgur <laughs> aldım. Çünkü Avustralya'ya gelen bir Türk neden kısır yemeden dursun diye düşündüm.
Bence sen yanlış bir şey seçtin. Ne yapıyoruz şimdi? Ben tıklıyorum.
Yok. Bir zeytin daha aldım. Bu daha uygundu ve gramı daha fazlaydı. Bunları seviyor muyduk Türkiye'de emin olamadım ama ne farkı olabilir ki diye düşündüm. Denemek için aldım. Ee, gelelim asıl kahve olayına. Yani şunu Türkiye'deyken açacaktım ama sapı var diye, yani açacağım derken valize açacaktım. Şu gördüğünüz şey kaç dolardır bu anın?
on beş.
Buna on beş dolar verilir mi sence?
Verilmez.
Kaç dolara kadar verirsin buna?
on.
on bir dolardı bu. Ben de abi bunun daha ucuz yok mu dedim. Yani şöyle fiyat çok yazmıyordu. on yedi dolar en ucuz olanıydı. Diğer o bakırlar falan yirmi altı yirmi dokuza çıkıyordu. Yani şu kadarcık şey yani. Bir de bakırı ben nerede kalaylatayım? Türkiye'de bile korkuyordum ben şeyine. O yüzden bunu sordum. Abi bunların daha ucuz yok mu ya dedim ben şok içerisinde. O da dedi ki bu on bir ama sana hadi sekize vereyim dedi. Her şeyin fiyatını sordum. Kazık olabilir diye tabii ki. Ondan sonra bunu sekiz dolara aldım. Sonuçta bazı keyifler buna değer diye düşünüyorum. Bu şekilde. Ve bugün e, sonunda o şöyle bir şey oldu. Şimdi ben çalışıyorum ya ama sürekli işte bir denemeye gidiyorum, bir eğitime gidiyorum gibi bir şeyler oluyor. E, bunlar yani ben bir şekilde ödeme almadım ve üçüncü haftaya gireceğiz galiba şu an. Ya da tam iki buçukuncu hafta neyse. E, dün de bana böyle bagel'lar, sandviç yaptığımız bagel'lar kaldığı için on sekiz tane bagel verdiler eve götürür müsünüz diye. Ben de iyi dedim. Birazını buzluğa attık, birazını ev arkadaşımıza verdik, birazını işte yemeğe ayırdık falan filan. Hatta bugün de dediler almak ister misiniz? Yok dedim artık yani buzluk da dolu çünkü başka şeyler de var. Ee, biz de Anıl'la şey konuştuk. Acaba bunlar benim maaşımı bagel olarak mı ödüyor diye. Neyse ki bugün payslip şeyimiz geldi. Şeyimiz demem. Payslip'im geldi ve çarşamba günü ilk ödememi alacağım. yedi saatlik ödememi. Ben de bunun şerefine sucuk aldım. <laughs> Sucuk niye böyle anlamadım. Acılı aldım. Güzel duran buydu. Diğerleri böyle daha paket gibiydi. Ümidim var ama biraz böyle kırış kırış olmasını anlayamadım. Bunu da şey yaparız artık. Buzluğa atarız. beş parça, yedi parça, on parçaya böleriz. Tıkım tıkım yeriz diye düşündüm.
Böyle acındırıyorum ki babam para yollasın. <laughs> Şaka şaka. Oo, güzel koktu ha. Of, çok iyi. Baharatı güzel kokuyor. Neyse, bunu da sevgili bir arkadaşım kahvaltısında görmüştüm. Oradan canım çekmişti. Yine ağzım sulandı. Bakıyoruz, başka da bir şey yok. Bütün bunlara yüz beş dolar ödeyip çıktım. Yani benim yedi saatlik paranın üçte ikisi bunlara gitti diyebiliriz. Canımız sağ olsun mu? Tabii ki olsun. Çaysız, kahvesiz, zeytinsiz ve salçasız ve turşusuz ve sucuksuz ve cezvesiz. Olur muydu? Olurdu. Ama böylesi daha keyifli. O yüzden cezve ise cezve, sucuksa sucuk. Alın arkadaşlar. Hayata bir kere geliyoruz. Diyerek cezve güzelleyen ben. Dışarıdan geldik. Normalde şeyde bakmıştım ama biraz pahalı geldiği için Türk kahvesi fincanı almadım marketten. Ama Aldi'de yılbaşı geliyor diye böyle ölçü kaplarının olduğu bir set vardı. Ve ben de bunun küçüklerini Türk kahvesi fincanı olarak kullanabilirim diye düşündüm. Sonra hemen bir denemesini yaptım. Bence gayet oluyor. Hemen bir kahve yapalım. Ha, cezvemiz zaten yıkanmıştı. Ben şundan içsem, Anıl bundan içse, çünkü ben bayağıdır kahve içmek istediğim için. Burada durmuyor. Nasıl yapacağız? Aynen ha, böyle güzel oldu. Şeymiş gibi. Sanatsal bir çekimmişçesine. Hadi bir Türk kahvesi yapalım bakalım. Burası da lekeliymiş, hemen kapatalım. Ee, tabii artık çay kaşığı örtüsü de yok. Ben bunu bir kere açtığımda patlattıydım. İşte oh, mis gibi koktu. Şimdi ne yapalım? Bir tane küçük için yapalım. Ben aslında şeyi de getiriyordum da. Bu ufak kahve makineleri var ya, Simmon'un falan. Şu titretme olayını bir kafede öğrenmiştim.
Efendim aşkım?
Sonra bir arkadaşıma da öğretmiştim. O arkadaşım nişanında kahve <laughs> yaparken kuzenleri onun elini titriyor zannetmiş.
Efendim? Bir şey mi dedin? Alo. Hadi mi?
Hoşçakalın.